Sevgili yönetmenim ve çok sevgili senaristimiz. Sizce bizim İzmir İzmir dediğimiz bu mu? Milyonlarca nüfuslu, köklü bir tarihi olan kocaman bir şehre bu dar bakış açısıyla bir film çekmek ve yaftalarda bulunmak saygısızlık değil mi? Bakın arkadaşlar, ben bazı filmleri gerçekten tehlikeli buluyorum. Çünkü bu filmler bizlere isteyerek ya da istemeyerek bir bakış açısı dayatma hedefinde oluyorlar. Ve izleyici bu bakış açısını edindiğinin farkına bile varmayabiliyor. Yok abi ben bunu yemem demeyin, çünkü bunu yediğinizi anlamayabilirsiniz bile. Neden bu aşk filminin girişini böyle yaptı bu adam diyor olmalısınız. Gelin bunu daha iyi anlamak için 39 Derecede Aşk filmine bir göz atalım.
Günübirlik bir müşteri geliyor. Onu sen dolaştır.
Hadi bakalım Fatih. Daha önce İzmir'e gelmiş miydiniz?
İzmirliyim ben.
Filmimiz İzmir'de bir gece kulübünde başlıyor. Tabi gece kulübünde başlayacak. Kumru isimli karakterimiz gece kulübünün tuvaletinde ağlayarak eski sevgilisinin düğün fotoğraflarına bakıyor. Daha sonra gece kulübünden çıkıyor ve biz bu sahneden sonra zamanda 3 yıl ileriye gidiyoruz. Kumru İstanbul'a taşınmış ve başarılı bir avukat olmuş. Fakat biz İstanbul'daki ilk sahnede onun bu başarılı tarafını değil, yaşam koçlarına ve fallara kendini kaptırmış, bundan başka hiçbir şeyi göremeyen o kafası karışık halini görüyoruz. Her halinden hayatında bir şeylerin değişmesini beklediği belli. Uçakta, arabada, kısacası her boşlukta vaktini bununla geçiriyor. Yaşam koçu ona sürekli olarak sen yöneticisin diyor. Ya bu kız yıllarca okul okumuş, avukat olmuş, kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Fakat yaşam koçu ona sen yöneticisin demeden kendi durumunu kavrayamıyor. Bu seans sırasında anlıyoruz ki Kumru'nun bir dava için çocukluğunu geçirdiği İzmir'e dönmesi lazım.
İzmir bana engel olmak için elinden gelen her şeyi yapar.
Tabi İzmir'de Kumru'ya karşı düşman olduğu için Kumru oldukça tedirgin. Yaşam koçu kendisine sabah kalkıp gidiyorsun ve akşam uçakla geri geliyorsun, kalmak yok diyor. Sonra ise narince, melek gibi uyuyan Fatih'i görüyoruz. Fatih kapının çalınmasıyla uyanıyor ve Fatih'in arkadaşı Cemo eve gelerek yazması gereken şarkıyı yazıp yazmadığını soruyor. Cemo akşamki büyük konserin öncesine bir sahne ayarlamış ve Fatih'in onunla beraber akşam sahneye çıkmasını istiyor. Buradan anlıyoruz ki Fatih bir söz yazarı ve solist, fakat kendisi sahneye çıkmak istemiyor ve söz yazarlığını da neredeyse bırakmak üzere. Cemo ısrarla akşamki konsere gitmek için Fatih'ten arabasını hazırlamasını, şarkının sözlerini yazmasını ve gece yola çıkmak için hazır olmasını istiyor. Fakat Fatih'in babası şirkette çalışmayana araba yok diyerek Fatih'in arabasını almış. Böylelikle Fatih rentekar firması sahibi olan babasının yanına giderek bir günlüğüne araba istiyor. Babası ise bugün bir müşteri gelecek, onu gün boyu gezdir ve müşteri memnun kalırsa araba senindir diyor. Bu müşterinin kim olduğunu anlamak zor değil tabi. Fakat filmi izleyenlerin Fatih'in babasıyla yaptığı konuşma sahnesini bir kere daha izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğer izlemediyseniz oyunculuk ve senaryo yazımı hakkında birkaç ders almak ve kendinizi geliştirmek adına kesinlikle izleyebilirsiniz.
Şarkıcılıkta para mı var sanki?
İşte laf.
Barda, pavyonda milletin ağız kokusunu çekeceğim.
Aman canım, rezillik.
Sonraki sahnede Kumru'nun İzmir'e gelmekte olduğunu görüyoruz. Ayrıca Kumru'nun eski arkadaşlarından birisinin de bugün düğün günü olduğunu anlıyoruz. Fakat Kumru düğüne gitmemek için arkadaşlarına İstanbul'dayım, keşke ben de gelebilseydim diyerek yalan söylüyor. Kumru uçaktan indiğinde ise Fatih'le ilk karşılaşmaları gerçekleşmiş oluyor. Kumru arabaya bindiğinde otoparkta küçük bir kız görüp büyülenmişçesine bakıyor. Tabi sizler çoktan o küçük kızın kim olduğunu tahmin etmişsinizdir. Fakat yine de sürprizi bozmayalım ve anlatımın ilerisine saklayalım küçük kızı. Karakterlerimiz arabayla ilerlerken sıcak İzmir sokaklarını da bol bol görüyoruz. En azından bu sahnelerde içimiz açılıyor biraz. Filmimizin ilerleyen bölümlerinde yaklaşık 150 kere daha duyacağımız İstanbul-İzmir kıyaslaması Fatih'in araçla ilerlerken yaptığı İzmir güzellemeleriyle resmen başlamış oluyor. Şimdi hikaye anlatımını biraz hızlandıralım. Kumru müvekkilinin boşanma davasının toplantısına geliyor ve burada müvekkilinin eşinin müvekkilini aldattığını düşündüğü için adam telefonla konuştuğu sırada sessizce ona yaklaşıp telefonla onu kaydediyor. Anlaşılan Kumru özel hayat gizliliği ile ilgili derslere pek katılmamış. Onun yerine kamera ve çekim teknikleri dersi almayı tercih etmiş. Ya da bol bol 101 oynamış. Hikayenin bu kısmından sonrası aslında Kumru ve Fatih'in müvekkilinin kocasının aldatma hikayesini ortaya çıkarma çabasıyla geçiyor. Tabii ki bu hikayeye dahil olan bazı karakterler de var. Kumru'nun gizlice aldığı video kaydındaki numaraların ne olduğunu öğrenmek için yardım alması gerektiğinde Fatih, İskender abi diye bir tanıdığının olduğunu, kendisinin elinin kolunun oldukça uzun olduğunu söylüyor ve böylelikle Kumru ile Fatih İskender abinin teknesine durumu izah etmeye gidiyorlar. Ama tabii İskender abi öğlenin ortasında çoktan rakıyla kafayı bulmuş.
İzmir.
İskender abi damadının polis olduğunu, numaraları ona gönderdiğini ve birkaç saat içinde de cevap geleceğini söylüyor. Aldatan kocanın nerede olduklarıyla ilgili bir ipucu bulduklarında ise İskender abiyi de alıp adamın peşine düşüyorlar. Bu sırada Kumru İzmir'e geldiğinde gördüğü o küçük kızı aralarda görmeye devam ediyor. Acaba küçük kız kim? Adamın peşine düştükleri ve bir süre sonra adamın kaybettikleri sırada Kumru sokakta arkadaşı Gülcem ile karşılaşıyor. Hatırlarsanız başlarda Kumru'nun arkadaşlarından birinin bugün düğünü olduğunu söylemiştim. Kumru bu düğüne gitmek istemiyordu fakat başka bir ortak arkadaşları olan Gülcem'i görmesiyle artık bu düğüne katılmak zorunda kalıyor. Kumru'nun bu düğüne katılmak istememesinin sebebi de 3 yıl önce onu terk eden eski sevgilisinin karısıyla birlikte düğünde olacak olması. Böylelikle Gülcem de ekibimize katılmış oluyor. Bu arada burada nedense bu aralar çoğu dizi ve filmde kendisini gösteren sosyolojik ve derin felsefi bir konu olan Big Dick Enerji de kendisini gösteriyor.
Büyük enerjisi var bunda bak. En az kesin.
Bu konunun dizi ve film sektöründe bu kadar çabuk normalleşmesi ve yer etmesi oldukça garip. Sanki dizi film sektörü yıllardır bu muhabbetin yaygınlaşmasını bekliyormuş gibi.
Neyse, biz en iyisi hikayemize dönelim. Kumru'nun annesini görmek istemesiyle dörtlümüz sahilde güneşlenmekte olan anne Gönül'ün yanına geliyor. Kumru daha ilk andan itibaren annesine karşı acımasız bir tavır içinde. Bu tavrının nedeni annesinin güneşlendiği sahilin hemen arkasında babasının tedavi gördüğü ve hayatını kaybettiği hastane binasının bulunması. Annesinin bu kadar rahat olmasına karşı oldukça tepkili Kumru. Zaten anlıyoruz ki Kumru'nun rahat insanlara karşı bu kadar tepkili olmasının sebeplerinden birisi de tam olarak bu. Kumru annesiyle İzmir'i birbirine bağdaştırmış. Fakat böyle derin analizlere kendimizi kaptırmayalım çünkü annenin yanına geldikleri gibi İskender abi anne Gönül'e yanlamaya başlıyor. İzmir. Gönül'ü sahilden aldıktan sonra hep birlikte Gönül'ün evine gidiyorlar. Burada Fatih ile Kumru'nun duygusal olarak iyice yaklaştığı sahneleri görüyoruz. Bu arada dikkatinizi bir noktaya çekmek istiyorum. Hikayemiz her ne kadar bir aşk hikayesi olsa da anlatım her zaman Kumru üzerinden ilerliyor. Kumru'nun geçmişi, Kumru'nun ailesi, Kumru'nun eski ilişkileri. Yani aslında bu bir aşk hikayesi ama daha çok Kumru'nun aşkı bulma hikayesi de diyebiliriz. Zaten aşk tek kişilik değil midir? Karakterlerimiz evde yemek yerlerken aldatan kocanın nerede olabileceğine dair bir bilgi ediniyorlar ve tekrardan adamın peşine düşüyorlar. Fatih, Kumru ve Gülcem adliyeye geliyorlar. İskender abi ve Gönül ise aldatan adamın fotoğraflarını çekmeye. Mola. Bu sırada Fatih, Kumru ve Gülcem adliyeye doğru ilerlerlerken başlarda hikayemize giriş yapan ve sonra kaybolan Cemo karşılarına çıkarak araçtaki yerini alıyor. Tabi araca biner binmez Gülcem ile Cemo aşık oluyor. Yerseniz. İzmir. Hikayede gözümüzün önünde 6 kişi var ve filmin başlarında bu 6 kişi de yalnızdı. Fakat ne mübarek bir gün ki hikaye ilerledikçe hepsi birbiriyle. Kumru adliyeye giderek davaya giriyor ve davanın büyük bir kısmı bitmiş, iş teferruatlara kalmış bir şekilde çözülünce rahatlamış bir şekilde Gülcem, Kumru, Fatih ve Cemo bir bara gidiyorlar. Bu barda Fatih ve Kumru arasında ciddi bir kavga çıkıyor. Karakterlerimiz birbirine karşı bir anda parlıyor ve aslında ortada hiçbir şey yokken birbirlerine bir sürü ağır söz söylüyorlar. Kumru bu kavgada gazını alamıyor ve arkadaşı Gülcem'in de kalbini kırarak yanlarından ayrılmasına sebep oluyor. Şimdi Fatih ve Kumru mekandan çıktığında Kumru bir anda yola atlıyor ve bir araba Kumru'ya çarpmamak için kaza yapıyor. Bu kısmı sonlara sakladım çünkü kafa karıştırıcı bir nokta. Şimdi Kumru'nun arkadaşının bu düğünü aynı zamanda İskender abinin de davetli olduğu bir düğün. Ne tesadüf değil mi? Ama bununla bitmiyor. Kumru'nun müvekkili ve eşi de bu düğünün yakınlarından birisi ve onlar da düğüne katılacaklar. Ve bence en bombası Kumru'ya çarpmamak için kaza yapan araçtakiler de düğünün çalgıcıları. Yani senarist utanmasa Kumru'nun ölü babasını da mezarından kaldırıp düğünde şöyle bir iki zeybek oynatıp rakı içirip İzmir Marşı söyletecekmiş. Kumru bütün bu olanların ardından İzmir'den bir an önce gitmek istiyor ve Fatih'ten ayrılarak bir taksiye biniyor. Fakat ayrılık sahnesi tam 4,5 saat ağlamama sebep oldu.
Kumru taksideyken başlardan beri gördüğümüz o küçük kızın aslında kendi küçüklüğü olduğunu görüyoruz. Sürpriz! Ve müvekkili de Kumru'yu arayarak aslında bir yanlış anlaşılma olduğunu, eşinin kendisini aldatmadığını, hayatın tam olarak böyle olduğunu ve bazen yanılmanın ne kadar da önemli bir şey olduğunu anlatıyor. Kumru da bunun üzerine zincirlerini kırıyor ve yanıldığını kabul ederek önce hayat koçunu arıyor ve İzmir'de kalacağını söylüyor. Ardından bir bisiklete binerek aracın kendisini çekiyor olmasına rağmen pedal atarak düğüne gidiyor. Orada Fatih böyle üzgün üzgün otururken Kumru bisikletiyle sahneye giriyor ve frene basamayıp ortalığı karıştırıyor. Ya bu nasıl bir karakter kırılması? Nasıl gerçek dışı bir sahne? Gerçek hayatta o gelinin sinirden bütün makyajı akardı. Fakat burada herkes tebessüm ederek Kumru'nun konuşmasını dinliyor. Kumru sahnede herkesten özür dileyip yanıldığını itiraf edince Fatih daha fazla dayanamıyor ve sahneye gelerek Kumru'yla öpüşüyor. Sonrasında biliyorsunuz ki düğünde çalgıcı da olmadığı için Fatih ve Cemo sahneye çıkarak Fatih'in sabahtan beri Kumru için yazmakta olduğu şarkıyı söylüyorlar. Ve filmimiz mutlu sonla sona eriyor. Tabii düğünde bol bol rakı içildiğini ve kafalar güzel bir şekilde İzmir Marşı söylendiğini de bize göstermeyi ihmal etmiyorlar. Yani babası Fatih'e arabayı direkt olarak vermiş olsa bu 6 kişi hayatlarına yalnız olarak devam edecekti. Buradan şunu da söylemek istiyorum. İzmir insanların sürekli olarak işlerini savsaklayıp alkol olarak eğlendiği bir yer olmanın çok ötesinde bence. İşte genel kalıpların hepsini toplayıp içine biraz da aşk katınca ortaya böyle bir film çıkmış. Sizce yapımcılar, yönetmenler, senaristler neden katmanlı ve dişe değer bir senaryoyla yola çıkıp anlamlı bir film üretme çabasında değil? Bu arada bu senaryonun yazarı da Uygar Şirin. Kendisi Türkiye'de üretilen ve birçok insanın oldukça sevdiği Poyraz Karayel dizisinin senaristi. Yani buradan anlıyoruz ki aslında istenilse çok daha kaliteli bir iş koyulabilir ortaya. Peki o zaman size soruyorum. Neden Amazon gibi bir dijital platformda gerçekten kaliteli ve izlerken bizlerde hayranlık uyandıracak dizi ya da filmler yapılmıyor? Bu konuda fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzmir.